Evet, herkese merhaba. Araç içi videolarla alakalı arkadaşlardan biraz yorum aldım. <clears throat> Abi neden araç içi video çekmiyorsun diye. Şöyle arkadaşlar, aracın 5000 kilometreye gelmesini bekledim. Biliyorsunuz Corsa şu an aktif kullandığımız araç Opel Corsa 1.2 100 beygirlik bir araç. Şimdi aracım 5451 kilometrede. Hemen videonun başında yakıtla başlamak istiyorum. Çünkü en önemli şey yakıt. Yol bilgisayarının birinci kademesini her depo aldığımda sıfırlıyorum. Şu an 7.7'deyim. Yaklaşık 455 kilometre yol yapmışım. 7.7 litre. Full İstanbul içi trafik. Diğer sekmede ise aracı kullandığımdan beri hiç sıfırlamadım. 5444 kilometrede 7.4 litre yakıt tüketmişim. 5444'ün ortalama yakıt tüketimi 7.4. 100 kilometrede tabii bu. Yani şöyle diyebiliriz. Aracı ben hep trafikte kullandığım için 7.4 benzinli 1.2 3 silindirli bir motor için Clio'ya göre, çünkü Clio'yu ben çok uzun süre kullandım, avantajlı. Çünkü Clio'da 8.5'un altına düşemiyordum. Genelde 8.5 ile 9.3, 9.2 arasında gidip geliyordu ki o 1.0 bir motordu. Bu daha avantajlı. Araç Opel Corsa ama biliyorsunuz PSA'nın arabası, motorda PSA'nın, yani Peugeot'un aslında ana firma Peugeot. Hani VAG Grup'ta da ana firma Volkswagen olduğu gibi Opel'i satın aldı PSA grubu, Peugeot Citroen grubu. Bu araç aslında bir Peugeot 208. Bunu her zaman dile getiriyorum. Bunların motorunda trigerle alakalı biliyorsunuz triger problemi var. Bu şeylerde azalttılar diyorlar onu. Bu 2025 modellerde azalttılar diyorlar ama ne kadar doğru uzun vadede göreceğiz. 5400 kilometrede araçta yaşadığım hiçbir sorun yok. İlk aldığımda araçla alakalı biraz şüphelerim vardı. Biraz kırılgan ve yumuşak gelmişti bana. Materyal malzeme olarak da Opel Renault Clio'ya göre. Çünkü Clio'yu 80.000 kilometreye kadar kullandık 2 senede. Bu biraz daha böyle bozulacak gibi gelmişti bana. Biraz kırılgan, biraz daha elektronik bir araç gelmişti. Fakat herhangi bir problem yok. Sadece bir 800 kilometrelerdeyken 1000 kilometreye yakın bir kere bir ekranda bir saniyelik şanzıman arızasıyla alakalı bir şey yazdı ama o kadar yani, yazdı ve gitti. Bir daha da gelmedi. Onu gördüğümde zaten dedim dur bir bismillah dedim ya, 1000 kilometre olmalı. Hemen dedim arızaya mı düştük? Onun haricinde bir sıkıntı görmedim. Araç şu an beni memnun ediyor. Şehir içi kullanımla alakalı. Bunda yol takip de var.
Yol takip dediğim, düzeltiyorum, şerit takip de var. Şu an araç olduğu için yanımda gösteremeyeceğim. Fakat onu da göstermek istiyorum size. Tamam, şu an müsait. Herhangi bir araç yok sağımda solumda. Bakın bırakıyorum. Bakın şerit takip şu an tuttu arabayı. Ama bıraktı. Çok yoğun bir viraja girdiğinizde ilkten tutuyor, sizi uyarıyor. Direksiyonu tutmazsanız bırakıyor. Ama şerit takip var. Araç donanımsal olarak da güzel, hoşuma gitti. Suni deri bir direksiyon kılıfı var. Bunu da uzun vadede göreceğiz ama benim ellerim öyle çok yağlı bir el olmadığı için muhtemelen bir sıkıntı orada da yaşamayacağız. Malzeme kalitesi olarak da pek bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. CarPlay bazen bağlanmıyor. Telefon otomatik olarak bağlanıyor ama CarPlay'i aktif etmiyor. Onun sorunu ne bilmiyorum. Onu yazılımsal olarak ona bir baktırmam gerekecek. Problem olarak sayıyorum şu an size. Haricinde hiçbir problem yok. Gerçekten motor tepkimesi güzel. Motor sesi. 6000 devir çevirdim. Motor sesi de güzel. 3 silindirin verdiği homurtu hoşunuza gidiyor. Dinamikler güzel. Direksiyonu güzel. Beğendim. Clio'ya göre yine kıyaslıyorum. Ama buraya hani Polo'yu koyarsak, şimdi bizim ailede 2016 Polo var bir tane. Mesela 2016 Polo'nun malzeme kalitesi ve hissiyatı bundan daha iyi, onu söyleyeyim. Arada 10 sene var nereden baksanız. Volkswagen orada biraz daha iyi, biraz daha ruhsuz olmasına rağmen daha iyi hissettiriyor. Bunda ruh biraz daha var. PSA'nın ruhu biraz zaten şeydir, diğer arabalara göre üstündür ama işte sorunlarıyla çok uğraşır kullanıcıları. O yüzden birazcık buna dikkat ediyor insanlar. Çünkü sorun yaşamak kimse istemiyor artık bu devirde. Alayım kullanayım istiyor. Dediğim gibi memnunum şu an. Trafik içi beni rahat ettiriyor araba. Oturma pozisyonu güzel. Ha bir de şey ya, şu kauçuk paspas da gelmişti araç. Kauçuk paspas, beyaz ayakkabı giyiniyorsanız ya da beyaz ayakkabı tabanınız varsa o topuk tarafları hep böyle siyahlatıyor. O kauçuk oraya siyah bir efekt bırakıyor. O yüzden halı paspas sipariş ettim. Onları değiştireceğim arkadaşlar. Kauçuk paspas normalde kışın daha mantıklıdır. Ayak ıslak bindiğinizde halı emer, onu koku yapar falan ama artık dikkat edeceğim ona çünkü ayakkabılarımı çok kirletiyor. Ayakkabıların tabanları böyle siyahımsı oluyor ki ben ayakkabı tabanı genelde beyaz giyiniyorum. O yüzden o biraz canımı sıktı. Onu videolarda bahsetmiştim. Burada da bahsetmek istedim. Yani haricinde dediğim gibi ekstra hiçbir problem, sorun yaşamadım. Genel olarak Hoşuma gitti. Önde de mesela makyajsız kasa bir Corsa var. Rengi çok güzelmiş. Lacivert. Çok tatlı bir renkmiş. Benimki de kırmızı, vişne çürüğü tarzı böyle. Cırtlak bir kırmızı değil ama rengi güzel. İçinde şey isterdim. Şu tavanın siyah olmasını isterdim. Siyah daha güzel olurmuş. Beyaz birazcık sırıtmış arabanın iç kondisyonuna, döşemesine göre. Bir de şimdi bunda vites topuzu falan yok. Ben şey demiştim ya, bu ne ya, tuşlu muşlu, ne gerek var böyle şey falan. Bu şey açısından güzelmiş. Anahtarı kapattığınızda, ben mesela bunu bilmiyordum. Çektim. Herhangi bir şey yapmama gerek kalmadan otomatikman araba kendini P'ye alıyor ve el frenini çekiyor. O yüzden güzelmiş. Diğerlerinde biliyorsunuz tutup direkt vitesi P'ye getiriyordunuz falan. Burada dijital her şey. Her şeyi otomatik kendi yapıyor. O hoşuma gitti. Ya da işte arabayı durdunuz bir yerde. İşte ne bileyim siteye gireceksiniz. Kargonuz güvenlikte. Güvenlikten kargonuzu alıp siteye gireceksiniz. Araba yavaşladı. Durdunuz. Kapıyı açtınız ama P'ye almayı unuttunuz. Kapıyı açtığınız zaman otomatik P'ye alıyor. O da çok güzel. Öbür türlü arabayı bazen unutup P'de <laughs> araba gidiyordu yani. Ben öyle birkaç kere trafikte özellikle denk gelmiştim arabadan inmek zorunda kaldığımda. Hani mesela sürücü değiştirecektik falan yıllar öncesinde, unuttuk arabayı P'ye almayı. Arabadan indim, araba gidiyor. Hemen atladık içine durdurmaya. O da güzel mesela güvenlik açısından bu tarz şeyler de güzel. Tabii içten yanmalı motorlarda böyle ekstra çok size anlatabileceğim bir şey yok. Elektrikli bir araba olsaydı çok daha özellikli bir araba olacaktı ama bunda da anlatacaklarım bu kadar yani, ekstra bir şey yok. Dediğim gibi 5400 kilometrede herhangi bir sıkıntı yapmıyorum. 5000'i devirdik. Bakalım şöyle bir 10.000 20.000 gidelim. Neler yaşayacağız birlikte görürüz deyip bu videoyu bu şekilde sonlandıralım arkadaşlar. 8 dakika olmuş, güzel. Yeni videolarda görüşürüz.